Tamam. Halledeceğim. Güzel. Hadi o zaman yeme.
Cemre? Ben ütülerdim kendi gömleğimi. Sen niye ütülüyorsun?
Yok, ben böyle boş boş oturunca Meral düşünmekten kafayı yiyecek gibi oluyorum. En azından bu bana böyle terapi gibi geliyor. Kafamı dağıtıyorum işte. Hatta ütülenecek başka bir şey varsa versene bana Eylül.
Yok. Ama istersen yan odadaki kızlardan da isteyebilirim.
Ay çok iyi fikir. Hadi bir koş getirsene ne olur.
Çok iyi fikir mi? Cemre, kızım kendine gel ya. Hırpalama kendini bu kadar. Ya tamam, Meral'i kurtaracağız. Hatta belki Kader eve gidince pişman olmuştur. Olamaz mı?
Hiç sanmıyorum Eylül. Yani Kader'i hiç böyle kararlı görmemiştim ben. Kendimi onun yerine koymaya çalışıyorum. Mesela ben sana yalan söyleyip senin yerine geçmişim. Hayatını, paranı, her şeyini çalmışım. Ne dersin bana, ne yaparsın?
Kızarım tabii ki.
Bak ben Meral'im, sen de Kader'sin. Öyle davran. Ne dersin?
Niye bana yalan söyledin? Hiç utanman yok mu senin derim.
Biraz bağır çağır ama gerçekçi ol biraz hadi.
Niye bana yalan söyledin? Bu yaptığın çok kötü bir şey. Böyle yalan söylenir mi ya derdim. Nasıl benden bunu saklarsın? Benim olan şey aynı zamanda senin de. Biz kardeşiz derdim.
Evet, biz kardeşiz Eylül. Kardeşler birbirlerine karşı da hata yaparlar. Ama sonra affederler değil mi?
Affederler tabii. Of. Keşke Meral Ejder'den önce gidip Kader'e söyleseydi her şeyi. O zaman her şey daha farklı olabilirdi.
Keşke. Neyse ben devam edeceğim.
Ne yapayım, vereyim mi bunlardan?
Ne olur. Kızlar az çok demeden ne olur yardım edin bize. Hedoş'un dediği gibi damlaya damlaya göl olur.
Evet, her kuruşuna ihtiyacımız var.
Kızlar sadece 5 liram var.
Olsun. Sağ ol.
Kızlar, size var mı bir şeyler? Sağ olun.
Gel hayatım.
Buyursunlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yeni koleksiyonunuz çıkmış. Dergide gördüm ama bir de kendi gözümüzle görelim dedik.
Tabii efendim, hemen çıkarırım. Buyurun.
Gel otur canım. Bakalım sana göre neler varmış. Kader.
Ay Macide abla, bunlar çok parlak şeyler. Ya ben böyle şeyler takamam. Hiç takmadım ki, utanırım.
Aa, olur mu öyle şey? Alışırsın. Çok güzel çünkü. Şirketten sana verdikleri kredi kartı yanında değil mi?
Yanımda, çantamda. Ya bu limitsiz demek ben ne kadar harcarsam bitmez mi demek oluyor?
Aynen öyle. Yani gözünün gördüğü her şeyi alabilirsin.
Yani ama benim bir şeye ihtiyacım yok ki.
Aa, aa, aa. Ay ama baksana şuna hayatım ne kadar güzel. Sana ne kadar yakışır şu küpeler. Muhteşem.
Koleksiyonumuzun adı İhtişam.
İhtişam. Ruhumun adı. <laughs> Ay, harika bir şey bunlar. Bir taksana kulağına nasıl duracak bakalım.
Gerçekten çok güzelmiş ama. Abi kaça bu?
50.
50. Aa, şaka. <laughs> Sudan ucuz. <laughs>
Gerçekten de çok ucuzmuş. Yani insan da böyle bir dükkana girince çok acayip bir fiyatla karşılaşacağını zannediyor ama 50 iyiymiş.
Değil mi? Çok iyi. Bak bakalım nasıl olacak.
Takayım. Teşekkür ederim. Nasıl oldu?
Muhteşem oldu, muhteşem oldu. Bence biz bunu alalım, değil mi?
Ben de çok beğendim. Ay alalım ya. Yani madem 50'ymiş.
Sen bana kredi kartını ver istersen ben ödemeyi yapayım.
Vereyim.
O sırada sen de vitrinlere falan bak. Bak şurada çok güzel kolyeler, yüzükler, müzükler var. Belki beğenirsin.
Al Macide abla. Bakayım valla.
Konuştuğumuz gibi. Küpeler için 25 alacaksın. 25 de benim komisyonum, tamam. Tamam. Nasıl, güzel mi?
Ya her şey çok güzel ama bu bana yeter.
Sen bilirsin hayatım.
Diğerini de takayım o zaman.
Buyurun efendim.
Ha bakalım koy çantanı.
Teşekkür ederim.
Çok cici oldu, çok çok cici. Sen bunları hiç kulağından çıkarma bence. Hiçbir zaman.
Ya benim de hiç böyle bir şeyim olmamıştı.
Güzel değil mi? Heyecan verici.
Araba mı aldın?
Arabam. Ne arabası? Ha, sen bundan bahsediyorsun. Bu araba değil. Bu mekanik bir sanat eseri. Yani biz öyle diyoruz.
İyiymiş. Güle güle kullan.
Asıl sen güle güle kullan. Çünkü bu Ejder amcasından yeğenine ufak bir hediye.
Ufak. Ya ama benim ehliyetim yok.
Ne olacak, alırsın hemen. Sen akıllı kızsın. Bir seferde halledersin. O zamana kadar ben seni götürürüm, getiririm istediğin yere. Nasıl plan?
Çok iyiymiş.
Hisset ama. Bir de bu sanat eserini bir hisset. Geç koltuğuna otur hadi.
Ay ben de bineceğim.
İnanamıyorum ben ya. Gerçekten çok sinirleniyorum. Sanki kendi parasıyla alıyor ya. Resmen kızın itinden budundan nasıl faydalanıyorlar? Sinirimden yemin ediyorum arabanın jantlarını gidip ısıracağım.
Hayır sen niye sinirleniyorsun ki?
Sinirleniyorum tabii. Bugün araba alan yarın kamataran alır.
Havat ne o ne?
Kamataran ya. Böyle güzel denizde yüzüyorlar ya saray gibi. Zenginler kullanıyor. Belli ki onu alacak bundan sonra. O kadar sinirleniyorum ki yani.
Bu şimdi kendi üstüne mi yapmıştır arabayı?
Benim üstüme yaptı arabayı. Kimin üstüne yapacak? Kendi üstüne yaptı tabii. Ayrıca da Macide'yi emlakçıyla konuşurken duydum. O da arsa alıyor. Alsın bakalım. Oh, herkes malları götürüyor. Herkes yükünü yaptı. Zavallı Zehracık kaldı böyle küçücük. Zavallı Zehracık.
Ne yapıyorsun sen? Hala çalışıyor musun?
Aynen Zehra abla ya, hala çalışıyorum.
Ama bu kadar çalışma. Gözlerin bozulacak, sürmenaj olacaksın Allah korusun. Baksana ne güzel şeyler yaptım.
Vallahi çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık, yerim şimdi, zaten acıkmıştım.
Manevi teyzenim tabii ki yapacağım. Aşkım bana kalsa ben sana neler yapacağım ama. Yani koskocaman villa, temizliği var, yemeği var. Yani nasıl yetişeyim bilmiyorum ki.
Zehra abla ben senden asla öyle işmiş istemiyorum ki. Yani melek kışın üşümesin diye geldim buraya. İş bekleyen yok senden ama çok iyi hatırlattın, benim bu hizmetçi işini bir çözmem lazım.
Aşkım asla şikayet ettiğimi falan düşünme olur mu? Yani sonuçta ben temiz ve titiz bir kadınım yani. Oho ne olacak? Evelallah bütün evi çevirebilirim yani. Ordu gibi bir insanım.
Zehra abla ben seni hiç anlamıyorum. Bir çeviririm bir çeviremem. Ne istiyorsun?
Ah. İşte bir şekilde hani söylemeye çalışıyorum bir şeyler de zor tabii. Yani sonuçta bir emek veriyorum ben de onun karşılığını istiyorum.
Anladım şimdi meseleyi.
Ay. Ne anladın acaba? Yanlış bir şey anlamıyorsun değil mi? Yani sonuçta çoluğum çocuğum var. Bir tarafta Sedef, bir tarafta Melek. Onların tamamen geleceğini düşünüyorum. Asla kendim için değil.
Yok yok haklısın zaten. Yani bir karşılığı olması lazım. Ben o zaman konuşayım Ejder amcayla, bir maaşa bağlasın seni, olur mu?
Ay ya. Ay. Çok ısrar ediyorsan konuş tabii. Yani ben karışamam bunun. Hani sen çok istiyorsan konuş tabii. Bir şey daha var. Mutfak masrafları, ne bileyim kahya yok falan, hiç kimse yok sonuçta. Ben yapacağım, ben gidip alacağım. Sakın zannetme ki yani ben bundan rahatsız oluyorum. Bayıla bayıla gider yaparım ama onun için de küçük bir bütçe ayırırsak o çok önemli.
Tamam Zehra abla, onu da konuşacağım. Şunları yiyeyim ben.
Çok mutluyum. Çok seviyorum seni. Gerçekten çok seviyorum. Çok tatlısın.
Ben de. Ellerine sağlık.
Hep yaparım istediğin zaman.
Ne haber?
İyi sen?
İyi. Senin gözlerin niye öyle kırmızı kırmızı? Ağladın mı sen?
Yok. Toz alerjisi.
Toz alerjisi. Açık alanda. Başka bir şey olmasın o. Bir doktora götüreyim mi seni?
Yok yok, bu bana oluyor arada. Geçiyor sonra bir şey.
Hmm.
De taksi neden? Araba nerede?
Arabayı geri verdim. Şimdi soracaksın neden? Sen ehliyetini alana kadar ben kullanacağım, eskiyecek, sana böyle ikinci elmiş gibi devredeceğim. Hiç, hiç hoş değil. Sonra düşündüm tekrar. Belki şey istersin, belki başka bir model, başka bir marka istersin. Olmaz mı?
Yok olamaz. Yani ya zaten çok pahalı gelmişti bana öyle spor arabaya binmek falan. Ya ben sonuçta taksiye binmiş diye bile sayılı bir insanım. Garip geliyor bana öyle şeyler.
Anladım. İşte çay kahve bir şey içelim beraber baş başa bir oturalım mı?
Ya İzler amca ben odamda biraz dinlensem olur mu?
Olur tatlım.
Görüşürüz.
Bu kız hala kendi çapının farkında değil. Ya çok saf ya da oyun oynuyor. Ama enteresan. Enteresan. Vay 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 vay. Yakalandın. Gelişimi gözlüyordun değil mi?
Tabii. Sen taksiyle geldin. Ne oldu o şahesere? Ne diyordun sen onu? Mekanik sanat eseri. Nerede o?
Bizim ilişkimiz neden yürümedi biliyor musun Macide? Sen aynı anneme benziyorsun. Bir sürü soru, bir sürü soru. Ben gelemiyorum böyle şeylere. Benim daha özgür bir ruhum var. Ne bileyim böyle soru, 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 soru sorulunca böyle kitlenip kalıyorum.
Laf kalabalığını bırak. Araba nerede? Nerede araba? Kumar oynadın, kaybettin değil mi? Arabayı kaybettin. Yok, ben baş edemeyeceğim böyle sen.
Kaybettim. Doğrudur.
Ya bu nasıl bir rahatlık ya? Nasıl kaybedersin? Biliyor musun Kader'e senin bu kumarbazlığından bahsetmek lazım. Çünkü sen kasayı boşaltırsın bu gidişle.
Bence sen kasayı benden önce boşaltırsın.
Ne alakası var? Ben kumar falan oynamıyorum.
Finans müdürüyle konuştum bugün. Arsalar almaya başlamışsın sağda solda. <laughs> Bir şey çok güldüm ya. Kendine böyle emekli gibi çiftlik almışsın. O ne be? <laughs>
Gülecek bir şey yok. İstikbalimi düşünmek zorundayım. Sadri beni beş parasız ortada bırakınca kafam çalışmaya başladı.
Bravo. Şey yapalım mı o zaman? Gidip Kader'e senin gelecek kaygılarından söz edelim mi? Aldığın arsalardan falan.
Ya sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ejder!
Aa, bu kız böyle bumerang gibi at at geri geliyor.
Ejder konuşmamız lazım.
Hı.
Ya annem sen de konuşmamı yasakladı. Ben de gizlice kaçtım. Görse beni gebertir.
Bu fedakarlığın beni çok etkiledi de. Yine de ben ne konuştuğunu anlamadım.
Ejder salağa yatmasana. Partide söylediklerini konuşacağız. Ya korkunç şeyler söyledin. Ama ben biliyorum sen niye söyledin. İlişkimizi kurtarmak için değil mi?
Defne! Sana limonata getirdim kızım. Allah'ım ya Rabbim. Ay yine nereye gitti bu kız? Ay Allah'ım ya Rabbim. Of Defne, of!
Ya Ejder bir şey söylesene ne olur.
Defneciğim, sen güzel bir kızsın. Bunu kabul edelim. <laughs> Başta da etkilendim senden. Tamam, orası da tamam. Fakat sonra süreçte baktım ki senle ben imkansızız. Olmaz yani.
Nasıl ya? Hangi ara anladın? Daha birbirimizi yeni tanımaya başladık.
Senin için biraz daha açık olmaya çalışayım. Ağzından çıkan her kelime benim için bir ızdırap. Yani dolayısıyla lütfen bunu kabullen. Bizim bir geleceğimiz yok beraber.
Yok yok inanmıyorum sana. Ya hani çok eğlenceliydim, hani çok hoş sohbettim.
<laughs> Kibarlıktan söyledim ben. Defne, hoş kızsın dediğim gibi. Fakat boş kızsın. Yani nasıl diyeyim sana? Hakikaten senin yanında ben sıkıntıdan patlıyorum Defneciğim. <laughs> Daha nasıl açık konuşayım seninle? O yüzden lütfen aklından çıkart bizi, lütfen.
Yok yok çıkartamam. Ya ben seni çok seviyorum Ejder. Her şeyi yapmaya hazırım. Ne yapayım, kendimi geliştireyim. Kursa gideyim, kitap okuyayım.
Kitap oku mesela, kitap oku. Onu kendin için yap. Ama senin bu ilişki için yapabileceğin bir şey kalmadı. Hatta sana daha net olabilmek için heceleyeyim istersen. Lütfen dikkatli ol. Seni sevmiyorum.
Gerizekalı Defne.
Anne.
Hadi bakalım.
Sen benim kızımı nasıl sevmezsin? Heh? Benim yavrum dünyanın en güzel kızı. Hem çok eğlenceli hem de çok komik. Elini sallasa ellisi. Asıl sen dudaklarımı düzgün oku. Benim kızım seni sevmiyor. Ay çok mu komik? Kart zampara. Gel kızım gel, gel emziklerimizi anneciğim. Pislik.
Anasına bak, kızını al demişler.
Sen hala ne arıyorsun benim kapımda?
Serkan hastayken size verdiğim 5000 liraya geri istiyorum Nazan Hanım.
Bir kapımda dilenmediğin kalmıştı, o da oldu ha? Yüzsüz.
Sözlerinize dikkat eder misiniz? Sizden para falan dilendiğim yok. O 5000 lirayı ben vermiştim. Serkan hastayken Meral'den almıştım hatırlarsanız. Şimdi Meral için geri istiyorum.
Ay tamam tamam, vereceğim. Bana bak, sana biraz daha fazla para versem yakamızdan da düşer misin?
Sizin yakanıza yapışan falan yok. Daha önce de söylemiştim. Eğer Serkan bana evlilik teklif ederse cevabım hayır olacak.
Ah, tabii tabii. Önce hayır deyip kendini naza çekeceksin ki oğlum böyle peşinden koşsun, değil mi? Ay ne ucuz numaralar bunlar.
Nazan teyze, sizin hakaretlerinizi dinlemek zorunda değilim ben. Meral'in o paraya ihtiyacı olmasa burada bir saniye bile durmam. Lütfen gidip getirir misiniz şu parayı?
Tamam getireceğim be. Ne bağırıyorsun? Al defol. Bir daha da gözüm görmesin seni.
Ne yapıyorsunuz siz ya?